Evet, sen bana bak. Olaylara karışma. Tamam mı?
Bu repliği bir yerden hatırlıyorum.
Evet arkadaşım. Ee, önünde ne var?
Güzel izleyiciler.
Hayır, o kadar uzağa gitme.
Olay tamamen benden çıktı artık.
Seyirci pislik yapmayın. Önünde ne var ulan? Önünde, önünde.
Tahta, zemin. Mas- masa mı var?
Hayır ulan. Hayır.
Yok.
Herkesin görmediği bir tek senin hissettiğin.
Geleceğim.
Hayır. Göster elinle.
Şöyle yapayım, konuyu uzaklaştıralım.
Arkadaşım önüne masa yapsana. Göster elinle masanı.
E masa mı dedim, hayır dediniz.
Öyle bir şey demedin.
Al kaydı geri. Kaset.
Hayır otur. Dedin sen de ben duymadım. Ben duymadığım şeyi dememişsindir. Evet.
Hazır masa.
Önünde masa varsa üstüne ne koydun?
Kolumu.
Hayır. Kolunu çek.
Amerika'da mıyız?
Hayır hayır. Üstüne nesne koy.
Ha.
Ne?
Zeytinyağı sarma.
Arkadaşım.
Ne koyayım masanın üstüne ben ne?
Nesne ulan nesne. Bir insan yüz on ikide oturuyorsa, önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında yüz on üç vardı, burada yüz on bir vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli olur. Evet hocam, ses.
Zırrrr. Zır. Peki. Gulu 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 gulu.
Telefon. Telefon mu o?
Telefon ulan.
Ha, gulu gulu, gulu da kesin bilirdim ama.
Aç.
Biraz beklesem her şey kolay.
Evet seyirci, çaldır telefonu. Aç.
Alo.
Evet. Öyle açılmaz. Sen nesin?
Sen nesin lan?
Hayır hayır. Sen nesin?
Ha, sen nesin oğlum?
O değil. Öküz sen nesin?
Oğlum öküz sen nesin?
Hayır o.
Ne biçim, ne zamandır kavga ediyorsun?
O öküz değil. Ben diyorum öküz.
Kime diyorsunuz?
Ben kendim olarak diyorum sana.
Yani siz öküzsünüz bana mı diyorsunuz?
Hayır hayır.
İyice karıştı şu. Kapıyorum artık.
Ben...
Ben bu muhatap olmak istemiyorum bundan.
Hayır hayır. Ben şey öküzü kaldır, tamam mı? Hayır ulan öyle değil.
Hazır, tamam. Pardon.
Kapat şu telefonu.
Kapan.
Çaldır şu telefonu.
Ah! Getir lan telefonu!
Hayır hayır. Sen çaldırma. Ya seyirci çaldırsana. Aç.
Alo.
Daha birinci dakikada sesimi kıstın sen benim ya.
Buyurun beyefendi, hemen tedavi edelim. Gelin.
Hayır hayır o değil ya. Ben kendim olarak konuşuyorum. Seninle konuştuğum adam olarak konuşmuyorum.
Evet.
O adam değilim. Evet.
Kafanı sallama. Adam değilim demedim. O adam değilim dedim. Evet. E, sok telefonu şey e, koy kulağına.
Alo?
Öyle açılmaz. Sen yüz on ikisin <laughs> zekalı. <laughs> Hayır, hayır.
Alo? Nasıl açayım?
Lan yüz on ikisin, ağzından açacaksın. Hayır, hayır. Ağzındaki lafla açacaksın. Aç.
yüz on iki acil.
Ha? İşte onu arıyoruz.
İyi buldun. Tamam herhalde ya.
Aç şunu.
Tekrar açayım mı?
Aç. Alo.
yüz on iki acil buyurun.
Alo.
yüz on iki acil buyurun.
Alo. Arkadaşım. Bir sorulan herifin alosundaki acıyı duymuyor musun?
Geçmiş olsun. Alonuzda ne var tam? Ne var bu?
Arkadaşım telaştan adamın sesindeki bak. O...
Beyefendi sakin olun, sakin olun.
<laughs> Nasıl olayım, nasıl olayım?
Sıkıntı nedir? Onu bilmiyor, onu siz çözeceksiniz yani.
Şu anda havadayım, düşüyorum. Altımda bir kazık var.
Bence artık üzülmek için çok geç kalmışsınız. Düşünce belki çok daha farklı hissedersiniz. O zaman bir daha arayın.
Arkadaşım, mevkiyi sor. Şeklini, şemalini sor.
Ya <laughs> mevki ne yapıyor?
Hayır, hayır. Şeyin, adamın mevkisini sor.
Tam olarak nereden düşüyorsunuz şu an?
yüz seksen sekizinci kattan aşağı düşüyorum. Şu an yüz yirmi yediden geçtim ama aşağıda bir kazık olduğunu hissediyorum.
O zaman yurt dışındasınız, zaten yapabileceğimiz bir şey yok. İyi günler.
Niye?
O yüz seksen sekiz katlı bir yer yok Türkiye'de.
Ya arkadaşım ya. Yapma şunu.
Çorlu'da mı var? Biz mi bilmiyoruz?
Evet. Aç.
Alo, düştünüz mü? Alo?
Arkadaşım ya. Lütfen. Evet. Söyle adama şey, teskinde bulun.
O, e, olacağı varmış, yapacak bir şey yok.
Hayır hayır öyle değil. Sen anlamadın mı adamın durumunu?
Yani hayal ettim, çok da sevimli değil.
Hayır. Adamın durumundan bir sağlıkçı olarak bir şey çıkarman lazım.
Ha, bizi ilgilendirmiyor. Birazdan öleceksiniz. Biz yani...
Hayır hayır. Bu adam yüz seksen sekizinci kattan düşerken seni nasıl arıyor?
Arada katlarda hemen çeviriyor, düşüyor, çeviriyor. P B X.
Demek ki adam yalan söylüyor.
Ha. Kazık konusunda mı düşme konu?
Adam yalan söylüyor. Adamın hayal dünyası.
Ha düşmüyor.
Evet, hayal dünyası.
Ama ceple arıyorsa?
Arkadaşım böyle bir şey gerçek olamaz. Zaten yüz seksen sekiz...
yüz seksen sekizden düşerken araması gerçek.
Evet.
Te, ceple araması yalan.
Hayır. Kazığa düşmesi yalan. yüz seksen sekizden kazığı nasıl görüyorsun? Evet. Konuş adamla.
Alo?
Evet.
Beyefendi şimdi bu kadar yüksekten düşerken beni arıyor olamazsınız. Bu işin aslını öğrenmek istiyorum. Çünkü yüz on ikiyi sebepsiz yere meşgul ettiğiniz için ayrıyeten bakanlığımızda size dava açacak. Bizim bakanlığımız var evde. Annemle beraber yaptık. Rahmetli babamdan kaldı. Size dava açacağız orada. Yani bu konuyla...
Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Kadınım mı?
Kandırdım, kandırdım.
Kandırdım ha. E ne şaka mı oldu şimdi bu ya?
Kapat. Kapattı adam telefonu.
Lan kandırdım kandırdım dedi, kapattı.
Bu ne saçma, ne yapıyoruz burada? Niye açtın?
Kapat şu telefonu. yüz on ikiyi meşgul etme.
Niye aç? Ben, ben yüz on ikiyim zaten.
Evet. Dülülülülü.
Düş.
Hayır lan, ne biliyorsun onun olduğunu?
Kesin o arıyor.
Bir dur ya.
Ya bir gün burada öleceğim. Yani talkımı vereceğim burada böyle.
Evet, dün pat.
Kitli poşetlerden varsa onu da saklayın.
Allah korusun.
Suzan.
Var var.
Suzan.
Efendim.
Programın yüzde onu senin bunun terini alırken geçiyor.
Suzan asıl çatalda var.
Arkadaşım.
Yok içeriye tabak bıraktım da o...
Evet. Ezgi. Arkadan bunu arasana. Baban hasta, ara konuş. üç, iki, bir buyurun.
Yanlış kişiyi aradın Ezgi.
Evet seyirci çaldır.
Alo.
Alo.
Bir dakika dur bir dakika ya. Niye pislik yapıyorsun devamlı?
E arkadan ara dediniz. Ezgi cep telefonu hazır.
Evet seyirci. Sadece seyircinin isminin içinde A harfi olanlar desin dülülü.
Alayı yalancı ya yemin ederim.
Evet.
yüz on iki acil buyurun.
Alo.
yüz on iki acil hanımefendi buyurun.
Ee, babam rahatsız. Acil yardıma ihtiyacımız var.
Büyük geçmiş olsun.
Arkadaşım! Hemen ayağa kalkıyorsun.
Tam işte deminki oyaladı, tam öğle tatiline girdim şu an.
Hemen ayağa kalkıyorsun. Ezgi söyle.
Ee, nefes alıp vermesinde sorun var şu anda. Baygın gibi, beni zor görüyor. Ee, göz...
Ya Ezgi saçmalama, doğru düzgün şeyler söyle. Nefesini veriyor geri alamıyor. Veriyor alamıyor de.
Ha.
Koa o zaman. Ulan onu da biliyorum ya.
Ee, ne...
Söylesene Ezgi.
Nefesini veriyor, geri alamıyor. Son nefeslerinde zaten şu anda. Ee, onu...
Ama içinden devamlı nefes geliyor.
N- ne oluyor?
Anneniz, anneniz arkadan üflüyor olmasın?
İçinden...
Mantıksız tıbbi, tıbben mümkün olmayan bir şey anlatıyor. Sürekli giriyor ama falan.
Ezgi söyle. Yok benim annem. Benim annem yok. Bunu yüzüme vurmayın de.
Yok benim annem yok, bunu yüzüme vurmayın. <laughs>
Ne yaptın beyinsiz?
Anam.
Ne yaptın müşteriye?
Bence bu kızı değil. Bu zaten adam beni arıyor.
<laughs>
E, dikkat çeksin diye kadın sesi yaptı başta ama özüne döndü, aslına rücu etti.
Adamı, adamın özelliklerini sor. Göz rengi nedir? Tırnakları uzun mu? Yeni mi kestiniz? Sor.
Ya baytar değilim ben, adam nefes alam.
Sor.
Hanımefendi tam olarak babanızla ilgili bazı bilgiler almam lazım.
Evet.
Mesela kaç yaşında?
E, altmış üç yaşında.
Çok güzel. Zaten çok da bir şey kalmamış. Tırnakları uzun mu?
Yani normal.
Evet. Kırbaç taşıyor mu?
Evet.
Güzel, tamam.
Kestik. Ezgi niye kırbaç taşıyor baban?
E, Bilmiyorum.
Ailede var demek.
Saçmalamayın. Hemen hemen araba yapın. Prodüksiyon. Geliyorum de söyle.
Geliyorum, orada bekleyin. Nerede bilmiyorum.
Ay kızı telefonda oyala kızı. Sakinleştir telefonda.
Bana bak, senden hoşlandım ha.
Hayır. Sakinleştir. Ezgi sen panik yapsana telefonda.
Ay, ay çok fena ne olur.
Hanımefendi, sakin. Sa hanımefendi, hanımefendi sakin olun.
Lütfen babamı çok seviyorum. Onu kaybet...
Elin, lan bir sus konuşayım, bir sus. Adam ölecek. Ver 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 konuşuyorsun.
Kaybetmeyeyim onu, kaybetmeyeyim ne olur.
Kaybetmeyeceksin ya, kaybetsen.
Çok gerginim, çok ger...
Ya adamı küçücük evde nasıl kaybedeceksin ya? Ya mutfaktadır ya keneftedir değil mi ya?
Arkadaşım.
Hayır, üstünüze rahat bir şeyler gelin, geliyorum ben.